Evet, Türkiye'de nüfusun yoğun olduğu yerlere bakacağız arkadaşlar. Gene önce sözel olarak bakacağız. Daha sonra Türkiye haritası üzerinde de inceleyeceğiz. Türkiye'de nüfusun yoğun olduğu yerlere baktığımızda Karadeniz bölgesiyle başlayacak olursak Karadeniz kıyı şeridi diyebiliriz ama bir yer hariç, Sinop hariç. Sinop Karadeniz kıyısında bir liman kenti olmasına rağmen nüfusun seyrek olduğu yerlerden biri. Liman kenti ama nüfus niye seyrek? Çünkü liman gelişememiş bir limandır. Hinterlandı dardır. Yani arka bahçesiyle olan bağlantısı arkadaşlar yok denecek kadar azdır ya da zordur diyebiliriz. O yüzden Sinop'ta nüfus seyrek ama Karadeniz kıyı şeridini genel itibariyle nüfusun yoğun olduğu yerler olarak düşünebiliriz. İşte Samsun'da tarım, ticaret, Doğu Karadeniz'e gittiğimde balıkçılık ve fındık tarımı, Batı Karadeniz'e gittiğimde özellikle Zonguldak, Karabük, taş kömürü çıkarımının olması, demir çelik sanayisinin gelişmesi buralarda nüfusun yoğun olmasını sağlamıştır. Marmara bölgesine geldiğimde zaten Marmara bölgesini şöyle ikiye bölebilirim. Çatalca Kocaeli bölümü ve Güney Marmara bölümü olarak nüfusun yoğun olduğu yerler içerisinde değerlendirdiğimde. Çatalca Kocaeli bölümü dediğimiz yerde zaten İstanbul'u, Kocaeli bünyesine alan coğrafya, Türkiye'de nüfusun en yoğun olduğu yer. Çünkü coğrafya sanayinin çok geliştiği, iş imkanlarının çok yoğun olduğu, ulaşımın aynı zamanda iyi olduğu, artı iklim koşulları elverişli bunlara paralel. Dolayısıyla nüfusun çok yoğun olduğunu görüyoruz buralarda da. Güney Marmara'ya indiğimde özellikle Bursa, Balıkesir çevresinde. Mesela Bursa'da hem tarım hem sanayi, Balıkesir'de tarım, turizm, bunlar nüfusun yoğun olmasını sağlayan etmenler olarak karşımıza çıkıyor. İç Anadolu bölgesine geldiğimde Ankara, Eskişehir, Kayseri dolaylarında nüfusun daha yoğun olduğunu görüyoruz. Zaten Ankara bir idari kent, Eskişehir bir eğitim kenti, aynı zamanda bir ticaret kenti özelliği gösterir, tam kavşakta yer alır. Kayseri keza son yıllarda tarıma dayalı sanayide gelişmiştir. Artı bir ticaret kentidir. Bu bağlamda nüfusun yoğun olduğu kentlerimiz arasındadır yine arkadaşlar. Ege bölgesine geldiğimde Ege kıyı şeridini düşünebiliriz. Yani kıyı Ege ya da asıl Ege olarak adlandırdığımız coğrafya. Özellikle İzmir, Aydın, Manisa ki bunlar arasında özellikle İzmir ayrı bir parantez açabiliriz. Ege'nin incisi. İzmir çok fonksiyonu olan bir kent. Yani ticaret, liman, tarım, turizm, sanayi, eğitim gibi fonksiyonları var. Bu da nüfusu İzmir çevresine yoğunlaştırmıştır, toplamıştır diyebiliriz. Ama Ege'de de bizim Karadeniz'de olduğu gibi Muğla Menteşe yöresi çevresi arkadaşlar. Burada nüfus seyrektir. Bakın sorularda şu geliyor. İşaretli yerlerden hangisinde iklim koşulları elverişli olmasına rağmen nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Mesela Muğla bunun en güzel örneğidir. Menteşe yöresi. Neden? İklim çok elverişli ama Arazi engebeli olduğu için arkadaşlar bu sebeple nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Tabi adam burada tuzak soru da kurabiliyor. Şimdi Muğla Menteşe yöresi dediğim yer turizm kenti aynı zamanda. Turizm kentinde ben neyi beklerim? Yaz aylarında nüfusun yoğunlaşmasını beklerim. Yani adam sana bir ince yapabilir. Ne diyebilir? İşaretli yerlerden hangisinde yaz aylarında nüfusun seyrek olması beklenmez tarzında. Artık Muğla'yı yaz ayı dediği zaman nüfusu seyrek olan bir coğrafya olarak da çok düşünmemek gerekir. Çünkü turizmden dolayı aldığı göçle dönemsel olarak nüfusu artabilir. O yüzden sorunun gelişine göre de dikkat etmek lazım. Genel manada nüfus seyrek ama yaz aylarında turizmden dolayı nüfus artışı yaşayabilmekte olan bir kentimizdir. Devamında Akdeniz bölgesine geldiğimde Akdeniz'de nüfus daha çok Adana ve Antalya çevresinde arkadaşlar. Adana'da Çukurova özellikle tarımın çok gelişmesi artı sanayinin yoğun olması. Antalya'ya gittiğimde seracılık faaliyetlerinin yanında turizm, Antalya deyince zaten turizm aklımıza geliyor. Yine bu Antalya'da nüfusun yoğun olmasını sağlayan bir diğer etmen olarak karşımıza çıktı. Güneydoğu Anadolu bölgeme baktığımda nüfusun daha çok Urfa, Antep ve Batman çevresinde yoğunlaştığını görüyorum. Urfa'da GAP'la birlikte tarımda sulamanın artması ve toprakların veriminin artması arkadaşlar dışarıya göç veren Urfa'nın artık göç alan bir şehir haline gelmesini sağlamıştır. Bu nedenle nüfusun yoğun olduğunu görüyorum. Antep hem sanayinin hem de ticaretin güçlü olduğu bir coğrafya Güneydoğu Anadolu bölgesi içerisinde. Dolayısıyla nüfusun burada da yoğun olduğunu görüyoruz. Batman, bakın Batman müthiş bir gelişim kat etmiştir. Neden? Nüfusun çok seyrek olduğu bir yerken bir anda petrol yataklarının çıkması burada. Önce ne oldu? Maden yataklarıyla birlikte nüfusu topladı. Devamında petrokimya sanayisine bağlı kuruluşların ortaya çıkmaya başlaması, rafinerinin kurulması nüfusu daha da topladı. Yani burada yine göç veren konumundan göç alan konumuna geçmiş oldu ve nüfusun yoğun olduğunu görmüş olduk arkadaşlar burada da. Son olarak Doğu Anadolu bölgemizde özellikle Malatya ve Elazığ'da nüfusun daha yoğun olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Özellikle madenciliğin çok gelişmiş olması Malatya ve Elazığ'da, bunun yanında ticari faaliyetleri de görebiliyoruz. Nüfusu buralarda toplamıştır diyebiliriz. Nüfusun seyrek olduğu yerlere bakmak gerekirse ülkemizde şimdi Karadeniz'in iç kesimleri engebeden dolayı özellikle ki iklim koşulları da elverişsizleşiyor. Gümüşhane, Bayburt özellikle nüfus çok seyrek arkadaşlar. Engebeli iklim. Sinop az önce de söylemiştik, engebeli kıyıda olmasına rağmen ulaşım zor, nüfusun seyrek olmasına neden olmuştur.
Marmara bölgesinde Yıldız Dağları bölümü dediğim yer, yani Kırklareli çevresi. Dağlık engebeli, yine bu da yine nüfusu azaltmış coğrafyada. Biga Yarımadası, Güney Marmara'ya indiğimde Çanakkale dolaylarında. Biga Yarımadası'nın da yine arkadaşlar nüfusun seyrek olduğu yerler arasında görüyoruz. Gelibolu Yarımadası'nda hem ulaşımın zor olması Biga'da olduğu gibi hem de Gelibolu Milli Parkı'nın burada bulunması, yani bazı alanların yerleşime kapatılması nüfusun seyrek olma nedenlerinden biri. Ege'de Menteşe yöresini söylemiştik az önce, nüfus seyrek engebeden dolayı iklim elverişli olmasına rağmen. Taşeli ve Teke platolarımız çok fazla karşımıza gelir. Karstik ve engebeli arazi burada nüfusun seyrek olmasına, özellikle engebenin yoğun olması nüfusun seyrek olmasına neden olmuştur. İç Anadolu'da Tuz Gölü çevresi Türkiye'de yağışın en az olduğu coğrafya arkadaşlar burası. Kuraklıkla açıklarız nüfusun seyrek olmasını bu coğrafyada. Yine Yukarı Kızılırmak bölümü yani Sivas, dağlık bir coğrafya, İç Anadolu bölgesinde nüfusumuz seyrek. Doğu Anadolu'da Hakkari, Muş, Ağrı gibi ki büyük bir kısmı zaten Doğu Anadolu bölgesinde nüfusun seyrek olduğunu görüyorum. Engebeden, dağlık arazilerden. Buraları biraz terörün etkilemesi yine nüfusun seyrelmesine neden olmuştur diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar az önce sözel olarak baktığımız Türkiye'de nüfusun yoğun ve seyrek olduğu yerlere bir de harita üzerinde bakacağız arkadaşlar. Şimdi kırmızıyla işaretlediğimiz yerler nüfusun daha yoğun olduğu coğrafyalar olarak karşımıza çıkıyor. Mesela Doğu Karadeniz kıyıları baktığımızda ve Orta Karadeniz'e doğru gittiğimde nüfusun daha yoğun olduğunu görüyorum. Orada neresi hariç? Bakın yeşille göstermişiz. Sinop hariç. Türkiye'nin en kuzeyi olan Sinop hariç olarak karşımıza çıkıyor. Yine Batı Karadeniz'e doğru gittiğimde, Zonguldak, Karabük çevresine doğru gittiğimde nüfusun yoğun olduğunu görüyorum yine arkadaşlar. Ama devamında Güney Marmara bölgesine geldiğimde Çatalca Kocaeli bölümü dediğim şu coğrafya. Yine nüfusun yoğun olduğunu görüyoruz. Yani İstanbul, İzmit'in olduğu coğrafya. Tabii Güney Marmara'yı da aldık burada. Bursa, Balıkesir çevresi nüfusun yoğun olduğu alanlar olarak karşımıza çıktı. Ege'ye geldiğimde nüfusun yoğun olduğu yerlerde yine kıyı Ege, İzmir, Manisa, Aydın özellikle kıyı Ege. Akdeniz'e geldiğimde Antalya ve Adana, Mersin arkadaşlar. Tabii Hatay'ın olduğu coğrafyayı alabiliyorum. Güneydoğu'ya geldiğimde Antep, biraz daha doğuya doğru kayarsam Şanlıurfa'ya doğru kayabilir burası arkadaşlar. Ve nüfusun yoğun olduğu alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Nüfusun seyrek olduğu alanlara geçmeden önce son olarak tabii Ankara, biraz daha kuzeybatısında kalan Eskişehir yine arkadaşlar burada. Yani şu coğrafyada yine nüfusun yoğun olduğu alanlar olarak karşımıza çıkıyor.
Nüfusun seyrek olduğu yerlere geldiğimde Karadeniz'de Sinop özellikle, Doğu Karadeniz'in iç kısımlarında yani şu coğrafyaya doğru alta doğru indiğimde Gümüşhane, Bayburt arkadaşlar. Nüfus seyrek. Marmara'ya geldiğimde Yıldız Dağları. Nüfus seyrek. Biga ve Gelibolu yani Çanakkale çevresindeki Biga ve Gelibolu nüfus yine seyrek arkadaşlar burada. Menteşe yöresi yani Muğla dediğimiz yer. Menteşe zaten demiştik Türkiye coğrafyasında peşimizi hiç bırakmayacak. Yine peşimize geldi. Teke ve Taşeli platoları. Bakın Antalya ortada. Taşeli platosu, Teke platosu. Çok sık kullanır bunları. O yüzden lütfen dikkat ediyoruz. Karstik platodurlar. Engebeden dolayı nüfusumuz seyrek. Tuz Gölü çevresine geldiğimde burada nüfusun yine seyrek olduğunu görüyorum kuraklıktan dolayı. Yine buralarda Erzurum, Kars iklim koşulları elverişsiz. Hakkari iklim koşulları elverişsiz. Zaten Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmı nüfusun seyrek olduğu alanlar olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar.